Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü tarafından düzenlenen mezuniyet töreni dün akşam gerçekleştirildi. yüz öğrencinin mezuniyet sevinci yaşadığı gece Girne Öğretmen Evi'nde düzenlendi. Mezuniyet törenine Cumhurbaşkanı Vekili Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi Rektörü Profesör Doktor Enver Arpa, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Osman Kurt ve aileler katıldı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da mezuniyet törenine katılamamalarından dolayı başarı dileklerini mesajlar olarak ilettiler. Girne Öğretmen Evi'nde düzenlenen etkinlikte Başkan Töre bir konuşma yaparak mezun öğrencilere seslendi. Kıbrıs Türklerinin Türk milletinin bir parçası olduğuna vurgu yapan Töre, ayrısı ve gayrısı değiliz dedi.
Değerli hocalarım çok güzel konuştular. Biz tabii ki Kıbrıs Türk halkı, Türk milletinin bir parçasıyız. Ayrısı ve gayrısı değiliz.
Mezun olan öğrencilerin emperyalist ve sömürgecilere aldanmaması gerektiğini ifade eden Töre, bulundukları ülkeyi ve milleti çok sevmelerini istedi.
Mezun olan öğrenciler emperyalistlere, sömürgecilere hiç aldanmamalıdırlar. Dikkatli olmalıdırlar. Biz kimseyi aldatmayalım ama kimse de bizi aldatmasın. Dünyada barış istiyoruz. Kıbrıs'ta barış istiyoruz. Ama Kıbrıs'ta barış isterken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden taviz vermeyiz. Topraklarımızdan, egemenliğimizden taviz vermeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğünden taviz vermeyiz. Filistin'den taviz vermeyiz.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Osman Kurt ise mezuniyet töreninde yaptığı konuşmasında gençlere seslenerek yılmadan, vazgeçmeden, ısrarla kazanmak için mücadele etmeleri gerektiğini söyledi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Kendimizi yenilemeliyiz çünkü her şey baş döndürücü bir şekilde ilerliyor. Bu sebeple gelişmeye ve tabii ki değişime açık olmalısınız. Yılmamalısınız çünkü vazgeçen kaybeder ama ısrar edenin kazanma şansı her zaman vardır. Ümitsizliğe düşmeyiniz. Madem ki hayat devam ediyor, hiçbir şey için vakit çok geç değildir. Unutmayınız ki her zaman ve her mekanda yaşanabilir bir doğru vardır ve bulunmalıdır. O zaman ümitsizlik değil, ümit esastır. Sizlerden ricamız hayatınızı mişli anlatılarla değil, gerçek bir bilinçle yaşamanızdır.
Okuyor gibi, biliyor gibi, inanıyor gibi değil, gerçekten bilen, okuyan ve inanan bireyler olarak yaşayın.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi Rektörü Profesör Doktor Enver Arpa da yaptığı konuşmada, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak Kuzey Kıbrıs'ta açtıkları kampüs ve popüler programlarla Kuzey Kıbrıs yüksek öğreniminin ileriye taşınması konusunda çaba içerisinde olduklarını dile getirdi.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak e, Kuzey Kıbrıs'ta açtığımız popüler programlarla Kuzey Kıbrıs yükseköğretiminin ileriye taşınması ve e, Türkiye'nin tecrübesinin Kuzey Kıbrıs'a taşınması konusunda bir çaba içerisindeyiz. Ankara Merkez Kampüsümüzün desteğiyle orada gelen hocalarımızın da tecrübelerini buraya aktararak öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmeye ve Kuzey Kıbrıs'ın e, sorunlarını, Kuzey Kıbrıs'ın yüksek öğrenimini akademik boyutlarıyla incelemeye ve ele almaya çalışıyoruz. Rutin eğitimlerimizin yanı sıra e, akademik yıl içerisinde birçok akademik faaliyette, sempozyum, panel ve benzeri faaliyetler de icra ediyoruz. Bir yandan rutin eğitimlerimizi verirken bir yandan da öğrencilerimizin dünyayı takip etmelerini ve Kuzey Kıbrıs'ı da yakından tanımalarını, Kuzey Kıbrıs'ın uluslararası e, arenada daha iyi tanınması için akademik çalışmalarla bu alana katkı sunmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizi mezun ettiğimiz bu tören vesilesiyle hem mutluluk ve hüznü bir arada yaşadık.
Konuşmaların ardından başarı gösteren mezun öğrencilere diploma ve başarı belgeleri verildi.
Üç, iki, bir, kepler havaya! Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun.